Arkadaşlar merhaba. Bugün e-tablolarda en çok kullanım yapacağınız ve işinize yarayacak şeylerden bir tanesi açılır listeyi anlatıyor olacağım size. Açılır listeyi iki farklı şekilde yapabiliyorsunuz. Öncelikle verilerinizi ister bu açılır liste ekranımıza tek tek girme şansınız var. İsterseniz de bu şekilde tek tek girmek yerine bir farklı tablodan ya da farklı bir Excel'den ya da kendi Excel tablonuzdan farklı bir sayfa açarak alabilirsiniz. Benim daha çok kullandığım tanımlamalar diye bir sayfa açarım. Her Excel tablosunda bu sayfada tanımlamalar yazarım. Buranın biraz daha pasif olmasının sebebi burada sürekli her verileri girerken hangi sütunlarda kullanılıyorsa mutlaka bunların üzerine ekleyerek ilerlemeniz gerekiyor. Mesela şuraya Ali dediniz, buraya Veli dediniz. Ve buraya da C2'den J yapalım. Tüm J dosyalarımızda, yani J satırımızda geçerli olsun koşulumuz. Bitirdikten sonra J sütunumuza geliyoruz. J sütunumuzda otomatik olarak Ali ve Veli çıkıyor olacaktır. Tabii bir şöyle bir sıkıntımız da olabilir. Tekrar açılım listeyi açtığımızda yeni bir öğe eklemek istediğiniz direkt buraya öğeyi ekleyebilirsiniz ya da silebilirsiniz. Burada bu şekilde mevcut oluyor. Ancak daha sonrasında verilerinizin çoğaldığı ve artık karışma ihtimalinin olduğunu düşündüğünüz durumlarda müdahaleniz biraz daha burada zor olabilir. Daha az verileri burada kullanabilirsiniz. Daha çok veri akışını sağlayabilecek ve problem yaşamayacağınız durum ise şu şekilde olacak. Örneğin kendinize tanımlamalar diye bir ekran açın. Bu ekran üzerinde ne istiyorsanız kategorileştirme onları açıyorsunuz. Mesela isim diyorum. Ali, Veli. İsimlerimizi bu şekilde doldurduk. Ve aynı şeyi burada görmek istiyoruz. Bu durumda yapacağımız tek şey şu. Aynı verilerimizi tekrar açılır liste üzerinde açıyoruz. Bu açılır listeye geldiğinizde boş bir alana tıkladığınızda da açılır listede bulunan tüm dataları şu şekilde görebileceksiniz. Hemen göstereyim.
Açılır liste dediniz. Buraya bitti dediniz. Mesela şurada veriler çıktı. Daha önce hangileri açılır liste olarak kullanmışsınız görebilirsiniz. Mesela şu ana kadar Excel sütunum J2'den J10'e, yani Excel'de geçerli olan tüm şeyler de var. Şimdi ben bu verileri buradan değil de dediğim gibi kendi aralığımdan almak istiyorum. Aralığa göre isterseniz bu sayfada bir aralıktan alabilirsiniz. Başka bir sayfadan alacaksanız bu sayfaya tıklıyoruz. Sayfaya tıkladıktan sonra alacağımız verileri tıklıyoruz. C2'den C'ye diyoruz ve tamam diyoruz. Otomatik olarak o sayfadaki verilerimizi getirmiş oluyoruz. Hemen buraya geri döndük. Şimdi bakıyoruz. Ali, Bilge, Zeki, Ayşe, Fatma, Hayriye, o tabloda olan tüm bilgiler yer aldı. Böylelikle karmaşayı engellemiş olursunuz. Aynı isimden iki tane mi vardı, bir tane mi vardı, bir daha yazmam gerekiyor mu, yazmamalıyım gibi düşüncelere gerek kalmıyor. Açılır listeyle ilgili sormak istediğiniz başka bir şey olursa sayfamdan iletebilirsiniz. Bu arada açılır listeyle ilgili diğer konularda şunlar: gelişmiş seçenekler bölümümüz vardır. Seçili bir hücreyle ilgili yardım metni gösterip tıklayabilirsiniz. Yardım metni yazabilirsiniz buraya. Veriler geçersizse uyarı göster ya da girişi iptal et. Yani örneğin sizin veriniz dışında bir veri girilmesi istemiyorsunuz. Bu durumda girişi reddet dersiniz. Giriş kabul edilmiyor. Örneğin buraya bitti dedik. Mesela buraya Zekiye dedim. Otomatik olarak kural dışı diye bir uyarı alıyorum. Yine açılır listeyle ilgili başka bir tercihiniz daha olabilir. Örneğin yine gelişmiş seçeneklerde görüntüleme stili ok, çift, düz metin. Yani bu şekilde açılır pencere istemiyorsanız ok da diyebilirsiniz, düz metin de diyebilirsiniz. Örneğin sadece buraya uygulamak istediniz ve sadece yalnızca bu örneğe uygula diyorsunuz. Yalnızca bu örneğe uyguluyor. Bakın burada bu var. Burada bu şekilde üstüne tıkladığınız zaman geliyor. Buradaki tercih tamamen sizin kolay görünümünüzle alakalı, hangisini tercih ederseniz. Açı liste ile ilgili şu anda anlatacaklarım bu kadar. Bunun dışında farklı bir sorunuz olursa biraz önce ilettiğim gibi bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.